Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Yaşlı ve engelli aylıkları ödeme günleri. Nisan ayı iki bin yirmi iki maaşlarının ödeme günleri ve maaş tutarlarının detaylarını haberimizde derledik. iki bin yirmi üç yılı Nisan ayı iki bin yirmi iki maaş ödemeleri tüm detaylarıyla haberimiz içerisinden öğrenebilirsiniz. Aylık olarak ödenmeye başlanan iki bin yirmi iki maaşları her ay doğum tarihinin son rakamına göre belirli günlerde yatmaktadır. iki bin yirmi üç yılı Nisan ayı iki bin yirmi iki maaşı alanların P T T'de bulunan hesaplarına yatırılacak. iki bin yirmi iki engelli maaşı miktarları ve P T T'de bulunan hesaplarına yatacak maaşların Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının son rakamına göre alacakları tarihleri öğrenebilirler. iki bin yirmi üç yılı iki bin yirmi iki engelli zamlı maaşları ne kadar oldu? iki bin yirmi üç yılı zam oranları belli oldu. Yılın ilk altı ayı için zamlı iki bin yirmi iki maaş tutarları şu şekilde olacaktır. altmış beş yaş üstü yaşlılık aylığı, bin dokuz yüz doksan yedi T L. on sekiz yaş altı engelli yakını aylığı, bin beş yüz doksan dört T L. yüzde kırk ila altmış dokuz arası engelli aylığı, bin beş yüz doksan dört T L. yüzde yetmiş ve üstü bakıma muhtaç engelli aylığı, iki bin üç yüz doksan iki T L. Asgari ücrete yapılan zamla birlikte iki bin yirmi üç yılı evde bakım aylığı ve iki bin yirmi iki engelli maaşı almak için kişi başı gelir miktarları da belli oldu. iki bin yirmi üç yılı evde bakım maaşı kişi başı gelir miktarı. Evde bakım aylığı kişi başı gelir miktarı, beş bin altı yüz yetmiş T L. iki bin yirmi üç yılı iki bin yirmi iki engelli aylığı kişi başı gelir miktarı. iki bin yirmi iki engelli aylığı ve altmış beş yaş yaşlılık aylığı almak için kişi başı gelir, iki bin sekiz yüz otuz beş T L olmuştur. Nisan iki bin yirmi üç yaşlı ve engelli maaşı ödeme günleri. iki bin yirmi iki maaşları ödemelerde oluşabilecek yığılmaları önlemek amacıyla aşağıdaki tarihlere göre ödeme yapılmaktadır. Doğum tarihinin son rakamı sıfır ila beş olan kişilere her ayın beşinci günü. Doğum tarihinin son rakamı bir ila altı olan kişilere her ayın altıncı günü. Doğum tarihinin son rakamı iki ila yedi olan kişilere her ayın yedinci günü. Doğum tarihinin son rakamı üç ila sekiz olan kişilere her ayın sekizinci günü. Doğum tarihinin son rakamı dört ila dokuz olan kişilere her ayın dokuzuncu günü. iki bin yirmi iki engelli maaşları hakkında kısa bilgiler. iki bin yirmi iki sayılı kanun uyarınca bağlanacak aylıklara ilişkin başvurular, kişilerin adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı ikametgahlarının bulunduğu vakıfa yapılır.
Başvuruların şahsen ve yazılı olması esas olmakla birlikte başvuru işlemlerini kanuni temsilciler tarafından yapılması halinde mahkemeden alınmış karar örneği, vekil tarafından başvuru yapılması halinde vekaletname örneği başvuru formuna eklenir. iki bin yirmi iki sayılı kanun uyarınca bağlanacak aylıklara ilişkin olarak vakıflar tarafından yapılacak tüm iş ve işlemler sistem üzerinden iki bin yirmi iki modülü kullanılarak gerçekleştirilir. P T T kartı olanlar maaşlarını hafta sonuna denk gelse bile P T T A T M'lerinden gününde çekebilirler. P T T kartı olmayanlar için, maaş ödemesi Kunisanesi gününe denk gelenler cuma günü, pazar gününe denk gelenler ise pazartesi günü P T T gişelerinden maaşlarını çekebilirler. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.